Ada, Asya, duydunuz mu? on bin abone olduk bugün. Evet, hatta on bin aboneyi geçtik bile. Evet. Sevindiniz mi? Ben çok sevindim. Evet.
Çok teşekkür arkadaşlar size. Çok
Evet.
Arkadaşlar hepinize çok teşekkür ederiz. Bizi sevdiğinizi biliyoruz. Destek verdiğinizi biliyoruz. Destek veriyorsunuz ki ta on bin aboneyi, aboneye geçtik bile. Ee, inşallah yirmi bin abone olduğumuzda daha güzel kutlama yaparız. İnşallah çok daha büyük bir aile oluruz. Çok daha büyük kitlelere ulaşırız. Bizi hiçbir zaman yalnız bırakmayın. Biz sizi çok seviyoruz. Destekleriniz için çok teşekkür ederiz.
Evet arkadaşlar.
Peki şimdi sırayla Asya, senin duygularını alalım.
Arkadaşlar ben öncelikle sizden çok ama çok teşekkür ediyoruz. Yani hepimiz e, annem, Ada, ben, babam bile yani oradan buraya yani ne diyeceğimi buldum.
Evet. Emek veriyoruz.
Evet, emek veriyor.
Hepimiz emek veriyoruz.
Yani biz
Uğraşıyoruz. Nasıl daha güzel bir video çekebiliriz? Acaba bu videoyu çektiğimizde bizi seyreden insanlar sevecek mi, beğenecek mi? Onlar için çekiyoruz. Hani onların sevinici, seveceği, beğeneceği videolar çek, çekmeye çalışıyoruz. Konuşamadım, heyecanlıyım arkadaşlar. <laughs>
Evet arkadaşlar, hepinizin bizi sevdiğini biliyoruz ve inşallah eğer bunu bu videoyu yani yani kanalımızı bir yirmi bin yapalım yani yani sizin siz de bizi seviyorsunuz.
Biz de sizleri çok seviyoruz.
Bazı abone olanlar var zaten. Abone olmayanlar bizim için olsun diyorum ve bitiriyorum.
Evet Asya, aferin sana. Ada sen?
Yani ben de ne diyeceğimi bilmiyorum. Yani çok heyecanlandığım için ben konuşamıyorum. Yani kısacası sizi çok seviyoruz.
Evet.
Sizin de yani bu aboneler için çok emeğiniz var. Bizim de var. Sizin için çok emek harcıyor, harcıyoruz ve karşılığında çok güzel bir şekilde aldık. Tekrardan sizi çok seviyoruz.
Evet arkadaşlar, e, gerçekten desteğinize çok ihtiyacımız var.
Kocaman öpüyoruz.
Aboneye çok ihtiyacımız var. E, beğenmelerinize, yorumlarınıza, izlenmelerimize. Bu şekilde devam edin. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ve emin olun çok güzel videolar gelecek yakında.
Evet.
Tamam mı? Zamanla çok daha güzel videolar çekeceğiz. Çekmeye çalışacağız. İstediğiniz, beğendiğiniz videolar çekeceğiz. Bu arada ben on bin abone kutlaması için yaş pasta <laughs> aldım. Onu, evet, onu getirelim mi Ada? Gel hadi, dolapta yaş pastamız var. Bugün sırf bunun için dışarı çıktım. on bin abone için. Gidip yaş pasta aldım. Kutlarız dedim.
Aslında düşürsün, çok ağır.
Heh. Asya dur, Ada çıkarsın. Heh. Getir, şuraya getir. Oraya götür. Gel gel. Oraya.
Yavaş.
Evet, yaş pastamız da burada.
Çok güzel değil mi?
Evet, ben
Çok korkarak açıyorum.
inşallah bozulmamıştır. Kaç saatlik yoldan getirdim.
Güzel. Ya meyveleri dökülmüş.
Çok sevdim. Gerçekten mi? Dur onu düzeltip gelelim, dur.
Evet.
Bayıldım.
Evet arkadaşlar, bol meyveli, üzümlü, çilekli.
Bir tane alacağım.
Bakın. Ay Asya hemen tadına bakıyor.
Olmaz olmaz.
Çok güzel değil mi? Pastamız böyle. on bin aboneye özel yaş pasta aldık. Şimdi bunu mumlarla üfleyeceğiz. Ada ne yapıyorsun?
Bunu açıyorum.
Çıkar bakayım mumu.
Bir şey diyeceğim. Buradaki üzüm işi bozmuş. Şaka. Çok güzel. Tadı
Bozmuş, o yüzden mi yedin?
Annemin damak
çok güzel.
Çok güzel.
zevkine sen güvenme.
Bakın çok güzel.
Çok tatlı. Tadı çok güzel bu arada.
Evet çok güzel Ada, hadi çabuk ol.
Bunu şimdi
Çıkartıyorum şimdi.
Hemen mumları yakalım hemen.
arkadaşlar
Evet Ada, şimdi mumları yakalım.
kenarına yapıştır ortadan.
Diğer mumu da getir.
Ay çok korktum.
Yer mi?
Dur onu takma Ada. Getir.
Takmıyormuş.
Yak sen. Şöyle yapalım. Heh.
Arkadaşlar sırf annem bunun için gitti almaya.
Başka? Başka mum?
Getirdim ya.
Bak orada bir tane daha var.
Elim acıdı.
Ver bakayım.
Bir tanesi kartsın. Ne olur ne olur.
Yak onu. Yak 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 yak. Evet şimdi mumları yak.
Ay derliyor.
Ben
Diğerlerinin şeyleri de kart.
Sen yap anne. Elim acıdı ya, şunu açmak kadar kötü bir şey yok.
şöyle. Ay rüzgar geliyor. Sen tut. Dur ben mumları yakayım dur. Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar yaktık.
Pastamız, mumlarımız hazır. Ada hadi getir bakayım. Hadi getir.
Aynı anda üfleyeceğiz arkadaşlar. Siz de üfleyeceksiniz.
Evet evet gel. Gel. Asya sehpayı da koy oraya. Aman rüzgar değmesin. Sönüyor sonra. Yavaş yavaş yavaş.
Çok ağır şu an. Çabuk Asya.
Bir saniye.
Küçüğünü getir, küçüğünü.
Eridi hadi.
Küçük şeyde.
Eriyor, çabuk ol Asya.
Eridi bir tanesi.
Evet çabuk eriyor. Hadi hemen kutlamaya geçiyoruz.
Arkadaşlar hadi siz de üfleyeceksiniz.
Üç.
Üç, iki, bir.
İki, bir, üfle. Harikasınız. Hayırlı uğurlu olsun abonelerimiz.
Seviyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar sizi gerçekten çok seviyoruz. Tekrar görüşmek üzere. Yepyeni videolarla karşınıza çıkacağız. Kanalımıza abone olup like atmayı, bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.